Arkadaşlar merhabalar, ben Caner Turkmen. Yanımda yine Okan Uç var. Ee, ve biz bugün böyle deli deli bir şey yapıyoruz gene. Ee, biz bugün nereye gidiyoruz? Ukrayna'ya gidiyoruz arkadaşlar. Ukrayna'ya, Odessa'ya gidiyoruz. Peki neden Ukrayna'ya gidiyoruz? Çünkü biz deliyiz arkadaşlar. üç günlüğüne Ukrayna'ya mı gidilir dedim ben ama onlar gidilir dediler ve gidiyoruz. Ee, şimdi ben hayatımda Ukrayna'ya hiç gitmedim. Ee, bir kelime Ukraynaca bilmiyorum, bir kelime Rusça bilmiyorum. İngilizce ile idare etmeye falan çalışacağım. Giriş çıkış falan, vizemize de almadık bu arada. Giriş çıkış falan filan nasıl olur bilmiyorum. Eğer ki bu videoyu takip ederseniz arkadaşlar sıfırdan hiçbir şey bilmeden Ukrayna'ya nasıl gidilir, nasıl girilir, içeride ne yapılır, bunların hepsi hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu lütfen beğenin, arkadaşlarınızla paylaşın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, şimdi geldik, metrodayız. Alnımdaki çizikleri yeğenim yaptı dün, onunla böyle hunharca oynadık. Ee, yanımda Okan Uç var. Hemen karşı çaprazda Recep Ali Uç var ve Burak ve metrobüs arkadaşlarımız. Ee, şimdi havaalanına metro ile gidiyoruz çünkü yani trafik trafik falan böyle derdimiz olmasın diye e, metroya bindik. Marmaray'dan buraya geçtik, buradan metroya gittik. Eğer ki Ukrayna'ya gitmek istiyorsanız ilk önce metroya binmeniz lazım. O yüzden akbillerinizi kontrol edin arkadaşlar. Ee, biz şimdi niye gidiyoruz Okan Ukrayna'ya?
Canımız istediği için diyor.
Dün Okan beni aradı öğlenleyin. Ya ben böyle yeni kalkmıştım sabah on on iki falan. Dedi ki ya Ukrayna'ya gidiyoruz. Dedim ki ya olmaz. Biz önceden plan yapmıştık, gidememiştik.
Yaptım ben neydi? Dedim ya o.
Ya gideceğiz, gidemeyiz, gideceğiz, gidemeyiz, gideceğiz. Ya ben haftaya da Amerika'ya geri dönüyorum bu arada. Bir hafta var Amerika'ya dönmeme. Tutturdular. Dün karar verdik. Biletleri aldık. Ben bavulumu bu sabah hazırladım. Yola çıktık. Hiçbir şey bilmiyorum. Bir kelime Rusça bilmiyorum. Bir kelime Ukraynaca bilmiyorum. Cebimde dolar bile yok. Çıktık yola, bilmiyorum. Bakalım nasıl olacak. Keşfede keşfede gideceğiz. Üç tane şehir gezeceğiz değil mi? İlk nereye gidiyoruz?
Yok, telefon Belgrad'a gidiyoruz.
İlk Belgrad'a mı gidiyoruz? Oradan Odessa.
Oradan Odessa'ya.
Oradan Kherson.
Gerson'a geçiyoruz.
Kherson'a gideceğiz. Oradan gene Belgrad'a dönüp geri döneceğiz. Hadi bakalım şimdilik.
Oradan Amerika'ya gideceğiz.
Oradan da Amerika'ya gidecekmişiz. Orada ben Amerika'ya ben gideceğim. Onlar gelmeyecekler. Bu bayağı geziyor. Bunu dinlemeyelim. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik, havaalanındayız.
Evet, şimdi şey yapıyor.
Ee, pasaport kontrolünde birinci güvenlikten geçtik. Pasaport kontrolündeyiz. Böyle gördüğünüz gibi hunharca bir kalabalık var. Herkes yurt dışına çıkıyor. Demin bir teyze e, tespiti yaptı. on beş tatil ya ondan herhalde dedi.
Şey de ben Caner Türkmen.
Olabilir. Bence çok mantıklı. Ee, yurt dışına çıkarken ikinci yapmanız gereken şey arkadaşlar, yurt dışı çıkış pulunu almanız lazım.
Uğraş hemen kameranın arkasından çekiliyor.
Ben az önce gittim aldım. on beş lira bir bedeli var.
Yeni YouTube'dan ekleyebilirsiniz.
Ee, bir de ben hesabı yanlış yapmışım.
Caner Türkmen.
Biraz dolar, beş yüz dolar alacaktım yanıma. üç yüz elli dolar aldım ama yeter herhalde. Amerikan kartımda olduğu için orada para çekebilirim.
Para da çok kaç etsinler öyle yani.
Şimdi uçağımıza ne kadar kaldı? Saat iki. Bir buçuk saatimiz daha var. Bir buçuk saatte de bu sıra biter. Gideriz, hatta ben içeride yemek falan da yiyeceğim yani. Çünkü daha kahvaltı bile edemedim.
Paralar da böyle.
Ee, bakalım şimdi şu sırayı bir bitirelim. Ondan sonra bakacağız.
Yani
Evet arkadaşlar, şimdi uçağa bineceğiz. Şeye geldik. E, giriş yapıyoruz şimdi. Bütün işler bitti. Bizim uçağımız bu alandaki en ufak uçak, otobüs kadar. E, bu yani metrobüsleri, otobüsleri var ya. E, onların kadar <laughs> falan büyüklüğü var. Böyle düşmeden gitse iyi olur. Göstereceğim şimdi birazdan. E, eğer ki böyle yurt dışına gidiyorsanız, yani daha doğrusu eğer ki yani uçakla bir yere gidiyorsanız arkadaşlar kesin kes havaalanına tok gelin. Biz az önce gittik, hani Burger King'den hızlı olsun diye bir şeyler yedik. Bayağı bir e, sağ olsunlar geçirdiler bize. Yani normalde böyle on iki buçuk lira olan menüyü otuz bir lira mı otuz iki liraya mı ne soktular bize. E, o yüzden tok gelin. Sakın havaalanında yemek yemeyin arkadaşlar.
Buradan Burger'e selam söylüyoruz.
Şimdi bilet kontrolünden geçeceğiz. Uçağa bineceğiz herhalde otuz üç kişilik falan. otuz, ne on sekiz artı bir uçağımız.
Bir şoför daha
Şu görmüş olduğunuz uçak bizimkisi. Şu yanındaki Türk Hava Yolları yarısı gözüken, bu da bizim uçağımız.
gördün mü? Belki de göremiyorlar.
Evet, uçağımız on sekiz artı bir arkadaşlar. Ufak bir uçak ama olsun. Önemli olan işlevi. Sonuçta gidecek yani. Evet arkadaşlar, şimdi uçağa bindik. Ee, uçak bana hiç güven vermiyor. Böyle ufacık falan bir uçak. Ee, zaten bir buçuk saatlik bir uçuş. Bir buçuk saat sonra ineceğiz. En arkadayız. Yani en arkanın bir ön sırasındayız ya da iki ön sırasındayız.
Arkadaşım.
El bagajları tamamen dolu. Bizim benim bagajı koyacak yer bulamadılar. Koridorda şimdi. Herhalde hostes hanım onu bir yerlere sokuşturacak. Ee, bir buçuk saat sonra Odessa'da olacağız. Odessa'ya gidiyoruz. Uçağımız da böyle bayağı eski eski bir uçak falan ama personel güzel, güler yüzlü, bayağı yani hoş karşıladılar bizi. Bakalım uçakta da tek yani böyle beş tane falan Türk var. Dördü biziz zaten. Hani en fazla on tanedir. Gördüğüm kadarıyla herkes Ukraynalı. Hadi bakalım.
Ваша безопасность является важнейшим приоритетом для нас. Пожалуйста, обратите внимание на инструкцию по безопасности в кармане на место, которая содержит важную информацию по использованию аварийного оборудования самолета. Аварийный выход.
Evet arkadaşlar, Ukrayna toprağına adım atmış durumdayız. Şu anda böyle etrafındaki yazılara falan bakıyorum. Havaalanında olduğumuz için İngilizce e, yazıyor her yerde. Bizimkileri göremiyoruz pasaportta. Giriş yapacağız şimdi içeriye ama sırada kaybettik yani. Dakika bir, gol bir. Kaybettik. Ben onları bulayım. E, içeri gireceğiz şimdi. Yanlarına bir kaynayalım. Evet, treli, trolleybüs yani boynuzlu da derler buna. <laughs> Ukrayna'nın.
<laughs> Bizim köyde boynuzlu diyorlardı.
Evet arkadaşlar, geldik. Bugün arkamda gördüğünüz yer havaalanı. Böyle ufacık bir havaalanı var. Ee, biz daha yeni indik. Girişte beni bayağı bir zorladılar. Böyle bir sürü şey sordular. Geri dönüş biletini sordular, oteli falan sordular. Hiçbiri yoktu bende. Arkadaşlarımız da benden önce girmişti o biletleri alan. İşte içeride onlar da falan filan dedim. Öyle idare ettik. Ee, şimdi arka, böyle pa- taksi pazarlığı yapıyoruz. İki tane arkadaş geldi. Buradan daha önce tanıdıkları. Ee, onlar işte taksi falan ayarladılar. Taksimiz de bu. Bak böyle vuruk muruk falan böyle. Burada böyle taksimetre işi yok benim bildiğim kadarıyla. Nereye gideceğini söylüyorsun, pazarlık yapıyorsun. İşte şu kadar bu kadar falan filan diyorlar. Ee, öyle ayarlamaya çalışıyoruz. Valla şehir güzel. Karlar marlar var hala. Soğuk dediler de öyle o kadar da soğuk değil. Ee, şimdi otele gidip eşyaları bırakacağız. Ondan sonra biraz e, dinleniriz. Sonra da şehri turlamaya çıkacağız. Onu da bir sonraki videoda görürsünüz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve kanalımıza abone olun. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.